Herkese selam değerli Mablungware yüzde bir bulucu indikatörü kullanıcıları. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu tarz video çok attım aslında ama artık son güncellemelerle beraber bir en azından son zamanlarda final bir kullanım videosu yapalım. Şimdi bu indikatörü en baştan, yani hiç bilmeyen bir insan için nasıl kullanabileceğini anlatacağım. En iyi şekilde nerelerde kullanabilir? Bunlardan bahsedeceğim. Birazcık uzun bir video olacak ama gerçekten e, yani herkesin anlayabileceği, herkesin kullanabileceği şekilde anlatmış olacağım diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle zaten bu indikatörü satın almışsanız Telegram kanalımıza alınmışsınızdır. Telegram kanalımızda sizlere bir bildirim geliyor. Ekranımda şu an görüyorsunuz zaten. Parite, anlık fiyatlandırma ve spesifik olarak sinyal geldi yazısı ve zaman dilimi, hangi zaman diliminde geldiğini gösteren bir bildirim geliyor. Şimdi ben orada bilerek long veya short işlem, yani yükseliş veya düşüş yönlü işlem geldi demiyorum. Bilerek sinyal geldi diyorum ki ne sinyali geldiğini siz özellikle grafiğe girip bakın. Neden grafiğe girmenizi istiyorum? Çünkü grafikte sizlerin o işleme girip girmeyeceğini belirten ve ihtiyacınız olan açıkçası belli başlı şeyler var. Bunlar destekler, dirençler başta olmak üzere kırılımlar olabilir, hacimler olabilir. Yani kendi kullandığınız stratejiler olabilir. Bu indikatörle beraber kullandığınız diğer indikatörün verileri olabilir. Kısacası yine grafikte sinyalin gelmesiyle beraber bakacağınız birkaç tane şey var. Aslında bir tane şey var. Sadece bu indikatöre göre konuşacağım. O da destek direnç yakınında mı değil mi? Ha bir de şey var. E, Bollinger'in orta noktası çok mu uzak veya değil mi? Olay tamamıyla bu. Şimdi teker teker zaten incelediğimizde neye göre işleme girmeniz gerektiğini zaten anlayacaksınız. Şimdi bunun için size indikatör satın aldığınızda göstergelere tıklayıp favorilere tıkladığınızda buraya Mablungware yazarsanız yüzde bir dedektör zaten gelecek. Bu zaten gelecek. Şimdi buna tıkladığınızda şöyle kapatalım indikatörü bir. Şöyle Mablungware yazıyorum. yüzde bir dedektöre tıkladığınızda birazcık arka planda çalışan şeyler çok olduğu için yavaş çalışıyor ama yani üç dört saniye içinde geliyor yani. Optimize olmuş bir durumda şu an. Şimdi burada bizim ayarlarımız var.
Burada işte minik bir yazı. Burada Bollinger Bandı periyodumuz ve standart sapma çarpanımız var. Altta da belli başlı ayarlar var. Şimdi geleceğiz. Bollinger Bandı periyodu bir nevi hareketli ortalama gibi düşünebilirsiniz. Burada zaten bakın yanında information paneline farenizi getirdiğinizde, telefondaysanız üzerine tıkladığınızda göreceksiniz. Bu ayar Bollinger Bandı'nın ana ayarıdır. Bu Bollinger hareketli ortalama hesaplaması için kullanılan periyottur. Örneğin yirmi günlük bir periyot seçilirse son yirmi günün kapanış fiyatı. Burada kapanış fiyatı yazdığı için son yirmi günün kapanış fiyatları kullanılarak bir hareketli ortalama hesaplanır. Ne kadar çok düşük olursa o kadar çok sinyal verir ama işlemlerin tutarlılığı azalır. Bu dört saatlik ve günlük zaman diliminde kullanılmaya uygun bir ayar. Siz kendi ayarınızı kendiniz yapabilirsiniz. Standart sapma çarpanı aynı şekilde Bollinger bantlarının genişliğini belirleyen bir çarpan kullanılır. Mesela bunu şöyle bir yapalım. Bakın ortadaki çizgi aynı kaldı. Şimdi tekrardan şunu varsayılan ayarları bir döndürelim. Bakın turuncu çizgi hep aynı kalıyor. Görüyor musunuz? Şu turuncu çizgiye bakın. Turuncu çizgi bu indikatördeki stop noktası. Bakın bir yapıyorum. Buradaki mavi çizgiler daralıyor. Ama orta, ortadaki turuncu çizgi sabit kalıyor. Yani stop sabit kalıyor. Ama bununla oynadığınızda mesela bunu on yapalım. Görmüş olduğunuz gibi daha fazla ee, mumlara daha hızlı ayak uyduruyor diyebiliriz. Çünkü yirmi tane mumun hareketli ortalamasını veya kapanış fiyatlarını hesaplamaktansa on tane mumunkini hesaplıyor. Bu yüzden son on muma göre daha hızlı tepki vermiş oluyor. Bunu siz kendinize göre yapabilirsiniz. Burada zaten yaptığınız her ayarın günün sonunda başarı oranı var. Mesela bunu işte yirmi iki yapalım. Bunu da işte bir nokta otuz beş yapalım. Mesela başarı oranımız seksen dörtten seksen sekize çıktı. Mesela bunu işte Lina'dan değil de böyle başka bir tane daha birimden bulalım. Heh, mesela A M B'de gelmiş. Mesela bu ayarda yüzde doksan iki. Ben bunu mesela varsayılan ayarlarda kullanalım. yirmiye iki nokta bir. Bakın doksan üçe çıktı. Bunu mesela üç yapalım. doksana indi. Ha diyorum ki o zaman bu iyi değil. O zaman bunu mesela bir buçuk yapalım. doksan bir hala iyi değil. Şu ana kadar işte denediğim bütün ayarlardaki en iyisi iki nokta bir. doksan üç. Ha diyorum ki o zaman tamam, gayet güzel. Hani iyi bir indikatör bulmuşuz burada veya bu birimde iyi bir ayar bulmuşuz. Şimdi mantık bu. Peki işlemlere neye göre girmeniz gerekiyor? Şimdi öncelikle Telegram'da gelen her sinyale girmek zorunda değilsiniz. Ya da her sinyale aynı bakiyede girmek zorunda değilsiniz değerli izleyenler. Mesela buradaki stop yüzde yedi hatta yüzde sekiz uzaklıkta. Yani on beş x girseniz bile likidasyon seviyenizdesiniz. Bu indikatörün mantığına göre stop bu arada. Bakın arada bir tane destek noktası var. İndikatörümüz bizim destek noktası da gönde-, gösteriyor bize. yüzde dörde koyabilirsiniz. Ha, o zaman işte yüzde dört düşük olduğu için stop noktamız diyebiliriz ki on x, hani on bir x vesaire girebiliriz. Bakiye biraz daha böyle yüzde sekiz bakiye girebiliriz. Mesela başka bir indikatör, başka bir sinyal bulalım. Standart ayarlarda tabii ki. Bunları bu arada bütün, e, şeyleri size gelecek, sinyalleri gelecek. Heh, mesela çok güzel bir işlem örneği var burada. Şimdi burada bir düşüş var, değil mi? Düşüş sinyalimiz gelmiş bizim burada. Bir sonrakine zaten T P'yi vermiş. Ama bu çok riskli bir işlem. Neden? Çünkü hemen altımızda bizim destek noktası var. Negatif yönlü işlemlerde, yani short yönlü işlemlerde destekler bir nevi direnç konumunda. Yani düşmesini engellediği için bizim girdiğimiz işlem yönüne göre direnç konumunda. Burası riskli. Ama zaten buraya gelene kadar hemen hemen yüzde bir nokta seksen düşecek. Şimdi bu riskli olan konum. Bakacağınız bir diğer şey stop neresi? Şimdi burada bir adet bizim short yöne göre, yani düşüş yönüne göre desteğimiz var. Değil mi? yüzde üç nokta otuz sekize stop koyabiliriz. Bollinger Bandı'nın ortasına göre de hemen hemen yüzde dört. Yine aynı mantık. yüzde yedi, yüzde sekiz bakiye on x kaldıraç girilebilir. Çünkü stopumuz öyle çok uzak değil. Birkaç tane daha birimden örnek vermek istiyorum size. Mesela girilmeyecek olan bir birim bulabilirsek. Birazcık uzun bir video olacak dediğim gibi ama, e, hani çok daha anlaşılır. Herkesin kullanabileceği şekilde olur en azından. Mesela şunu şöyle alalım. Şimdi burada bizim sinyalimiz geldi. O kadar güzel bir sinyal ki. Yani garanti gelecek neredeyse. Neden? Çünkü hemen altımızda bizim desteğimiz var. Stopu hadi diyelim desteğin altına koyduk yüzde iki. Hadi diyelim Bollinger'e koyduk yüzde dört. Yine her zamanki gibi yüzde ikiye koyarsak yüzde on beş, yani yüzde on bakiye yirmi x kaldıraç girebilirsiniz. Ya da işte hani yirmi x kaldıraç birazcık çok. on iki on üç, e, x kaldıraç girebilirsiniz. Ya da Bollinger Bandı'nın ortasına eğer koyacaksınız stopunuzu yine yüzde yedi bakiye on x kaldıraç vesaire girebilirsiniz. Altımıza destek var. Yani yükseliş için kapanış güzel bir noktada. E, bir sonraki dirence kadar hemen hemen yüzde iki nokta otuz dokuzluk bir hareket gerekiyor. Bizim hedefimiz yüzde bir, ana hedefimiz. Bakıyoruz bir sonraki mumda tam buradaki dirence gidiyor fark ettiyseniz. Zaten dirence gelene kadar bizim hedefimize geliyor.
Şimdi bir diğer örnek. Şimdi burada bizim sinyalimiz geldi. Long sinyalimiz geldi. Fark ettiyseniz Bollinger Band'ın orta noktasıyla destek hemen hemen aynı noktada. Bakıyorum ne kadar uzak? Ha, yüzde yedi. Burada bakiyeyi de kaldıraçı da birazcık düşük tutuyorum. Hedefim neresi benim? sıfır nokta on üç yüz civarları. Zaten yüzde dörtlük bir yükselişe tekabül ediyor. Yani ilk direnç noktası yüzde dörde tekabül ediyor. Ha abi gir. Düşük kaldıraç, düşük bakiye de olsa gir. Bir sonraki grafikte zaten bir sonraki, e, yeşil mum da hedefine geliyor. Ki hani iki üç mum sonra zaten anlık fiyatlandırmaya göre, yani mumun kapanış fiyatına göre yüzde beş nokta altmış iki veriyor. Yani işlemlere girerken bunları düşünmeniz gerekiyor. Bu arada, e, şunu da tekrardan söyleyeyim. T R X gibi, X R P gibi piyasa değeri çok yüksek olan birimlerde dört saatlik zaman dilimini kullanmanızı çok önermem. Yani biraz daha günlük zaman dilimine bakın. yüzde doksan üçlere doğru çıkıyor böyle. Yani çünkü amacımız yüzde bir olduğu için ve piyasa değeri yüksek birimlerde yüzde bir, yüzde ikilik hareketler çok olmadığı için yani birazcık dikkat etmek gerekiyor. Mesela gelelim şuna bir bakalım. Şimdi burada sinyal var. Ama bizim hemen dibimizde direnç noktası var. Girmeyin bu işleme. Ya da yüzde iki, yüzde üç bakiye girin. Stop'a bakalım. yüzde üç. yüzde üç bakiye on x kaldıraç girebilirsiniz. Çünkü bizim dibimizde hemen direnç var. Böyle bir şey söz konusu değil yani. Bakıyoruz. Bakın direnci hala aşamadı ama bir sonrakinde burada direncin kırılımı geldi. Şimdi bu indikatörün çok iyi çalıştığını gösteriyor ama siz ne olursa olsun indikatör ne kadar iyi çalışırsa çalışsın stratejinizden ödün vermemeniz gerekiyor. Doğru mantık, doğru işlem stratejisi her zaman bu. Önünde, önünde direnç var, kuvvetli bir direnç, bakiyeni düşük tut, kaldıraçını düşük tut. Hedef gelsin, paran yükselsin veya stop olsun önemli değil. Ama doğru strateji o. Yine aynı şekilde buradan bir bakalım. Şimdi Bollinger Band'ın orta noktası yüzde beş ama bizim yüzde dörtlerde bir direncimiz, e, desteğimiz var. İşleme girmek için güzel nokta. İlk direnç noktamız neresi bizim? sıfır nokta on üç yedi yüz. Anlık fiyatlandırmaya göre yüzde iki nokta elli dokuzluk bir yükseliş demek. Değil mi? Hani aslına bakarsanız şurada da bir adet direnç noktası var ama bakalım. Oraya gelmesi de zaten hemen hemen yüzde bir nokta ellilik olduğu için hedefine gelmiş oluyor. Bir sonraki muma bakıyoruz. Çatır çutur bütün dirençleri mahvedip geçiyor. Tepe noktasına göre de bizlere yüzde dörtlük bir kar veriyor. Güzel bir işlem. Dibimizde destek var, direnç uzak. Girmek için gayet güzel bir nokta.
Mesela şuraya bir bakalım. Burada anormal bir durum olmuş. Şimdi evet. Burada nedir? Destek var dibimizde, ne direnç var. Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? Burada artık teknik analiz bilmeniz gerekiyor. Teknik analiz bilmiyorsanız, destek ve direnç görmüyorsanız bu işleme girmiyorsunuz. Şimdi tekniğe göre şurada şöylemesine bir alanımız var diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Gayet güzel de olur. yüzde iki nokta on altılık bir yükseliş demek. Bakıyoruz muma. Stabil. Bir sonraki mumda bakın tam buradaki direnç noktasına geliyor. Ve anlık fiyatlandırmaya göre yüzde ikilik karı bizlere veriyor. Ama destek direnç görmüyorsanız işleme girmiyorsunuz. Yine şurada güzel bir örnek var. Ups, yanlış yaptık. Şimdi mumda kapanış geliyor. Şimdi burası çok güzel bir işlem örneği oldu. Bu tarz çok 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 yüksek hareketler yapan, yani mumun en düşük fiyatıyla en yüksek fiyatı arasında yüzde on ikilik hareket var. Birazcık daha bakiyenizi düşük tutmanızı öneririm. Ha, bir sonraki mumda çatır çatır yeni hedefine geldi mi? Geldi. yüzde yüz başarı oranımız var mı? Var. Ama ne olursa olsun şu tarz bir hareket gördüğünüzde biraz daha bakiyenizi, kaldıraçınızı sabit tutsanız bile bakiyenizi düşük tutun. Şimdi bakın işlemi gördüm. Bakıyorum stop noktam yüzde üç nokta otuz sekiz. Buradaki desteğin altına stop koyacağım çünkü. Ha, diyorum ki yüzde on bakiye on iki on üç kaldıraç girebilirim gibi bir düşünce olabilir. Bir iki tane daha örnek verelim. Evet, böyle düşüş örneği verelim de daha iyi anlayabilin. on dört dakikalık mesela burada bir stop var. Bakalım. Şimdi yakınlarımızda destek var mı? Yok. İlk direnç hemen hemen yüzde bir nokta kırk altılık bir yükseliş hedefine geliyor mu? Geliyor. Stop ne kadar? yüzde dört. Ama yakınlarımızda bir destek direnç görebiliyor muyuz? Göremiyoruz. Burada teknik analiz giriyor işin içine. Teknik analize göre ben olsam, e, direnci şöyle koyardım. Çünkü kapanışlar gayet tutarlı bu seviye içinde. Şuralarda olsun. Teknik bilmeyenler buraya geçebilir, yani ileri alabilir videoyu. Tam burada direnç varken bu işleme girmek çok mantıklı değil. Dibimize destek yok. E, hedefimiz yüzde bir nokta otuz altı iken stopumuz yüzde dört. Çok mantıklı da değil. Bu işlemi geçiyoruz. Zaten burada stop oluyoruz.
Bakın çok rahat elimine edilebilecek bir e, işlem. Her neyse bu şekilde. Şimdi son olarak size başka bir örnek vereceğim. Bunu özellikle stop olan birimlerde e, göstermek istiyorum. Mesela burada stop bir işlem var. Alalım birim yine buna. Bu işleme girilmeli mi, girilmemeli mi? Şimdi yakınlarımızda bir destek noktası yok. O yüzden şöyle hemen bir kendi e, destek direncimi açacağım. Açamadım sanırım. Evet bakın tam tam burada bir adet direnç var, destek var. Short'a göre direnç. Bu işleme girmiyoruz. Burada tabii neye göre vermiş onu bilmiyorum. Ha, şuna göre vermiş muhtemelen. Burada bir adet bizim desteğimiz var. Yani short yöne göre direnç. Çünkü short düşecek. Destek düşmesini engelleyen bir yer birimin. Ve şu an zaten buradan itibaren yükselişe başlamış. Stopumuz neresi? Kapanışa göre yüzde iki nokta altmış sekiz veya yüzde dört. Ha, stopumuz çok yakın olduğu için belki girilebilir. Ben olsam girerdim, yalan yok. Buradaki desteğin kırılımıyla beraber girerdim ama bunu da söyleyeyim. Burada tak diye sinyal verdi. Aa hadi gireyim, yapmazdım yani. Şimdi bir stop bulalım da iş, lan birinde stop olmuyor. Ya indikatör stop olmuyor. Stop bulamıyoruz o yüzden. Heh, çok güzel. Şimdi. Şimdi aslında bu işlem güzel. Aynen bu işlem çok güzel. Bu işlem direkt fake out bir hareketle sona ermiş. Bu direkt fake bir hareket. Bunu yapacak hiçbir şey yok. Şimdi başka bir stop bulalım hemen. Allah aşkına bir tane stop. Allah aşkına bir tane stop. Ha, yakın zamanda mine olmuştu diye hatırlıyorum. Aynen. Şimdi burada yakınımızda bir destek var. Hedefine bakıyoruz. Hedefe doğru geldiği de yüzde bir nokta kırk sekizlik bir kar var. Yani hedefine gelmiş oluyor. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Stopunuzu yüzde üç nokta yetmiş iki. Stop çok uzak değil. Gayet güzel. Burada bir desteğimiz var. Şimdi bu tarz işleme girmek ne demiştim ben az önce? En güvenli işlem çeşidi. Ama bakıyoruz. Şimdi buradan itibaren yükselmiyor birim. Şu mumda keşke durdurabilseydim. Bir dakika. Şunu şöyle yapacağım. Heh. Şimdi bakın. Birkaç saat oldu ve hedefine hala gelmedi ya. Burada bir destek olduğunu görüyorsunuz. Burada bir direnç olduğunu görüyorsunuz. Direnci hiç gitmiyor ama destek durmadan deneniyor. Burada yön aşağı. Bu çok artık belli. Burada yükseliş var ama bir türlü yükseldirtmiyor birim kendisini. Hacme bakıyoruz. Hacim için Neglected Volume by D G T indikatörünü kullanıyorum ben. Hacim nerede? Kırmızılar hacimli. Mumlar, yani yeşil mumlar hacimli. Bakıyoruz buradaki yükseliş mumu da gayet hacimli. Burada hiçbir türlü karar veremiyoruz. Ama destek deneniyor. Burada işleme olabildiğince az risk alıp yüzde ellisini zarardan satın. Yüzde, pardon, işte yüzde iki zarardan yüzde ellisini satın. Neden? Çünkü istediğiniz konuma bir türlü gelmiyor. İndikatör genelde bir veya iki mum içinde sinyali, e, getirtmeye odaklı. Yani bir iki mum içinde hedefine gelmeli. Gelmedi mi? Destek noktasından çok zararda değilseniz çıkın. Bırak hedefine gelsin. Zaten günde on on beş tane işlem geliyor. Mutlaka başkasına girersiniz. İkinci olarak söylemek istediğim bir şey daha var. Heh, mesela bu tarz. Bazen Bollinger Bandı çok daraldığı zamanlarda çok yakın stop olabiliyor. Mesela O G N U S D T'de bu olmuştu diye hatırlıyorum. Aynen. Bakın. Şimdi Bollinger Bandı o kadar yakın ki minimalist bir harekette bile indikatör sinyal veriyor. Zarar ne kadar? yüzde iki. İşte bu tarz Bollinger Bandı'nın çok yakın olduğu durumlarda da işleme girmeyi ben tercih etmiyorum. Artık hani olabilecek bütün senaryoları size söyledim. Yani Bollinger Bandı'nın çok yakın olduğu durumlarda işleme çok fazla girmeyi ben tercih etmiyorum. Çünkü her an stop olabilir. Ya da stop olacaksa bile desteği, hani Bollinger Bandı'nın orta noktasından ziyade desteği baz alıyorum. Zaten buranın desteğine göre hemen hemen yüzde onluk bir düşüş. E destek çok uzak. O zaman direkt olarak ben bu işleme girmeyi tercih etmiyorum. Hani illa destek de yoksa. O yüzden Bollinger Bandı'nın yakın olduğu, böyle daraldığı durumlarda da çok fazla girmeyi tercih etmemeyi düşünebilirsiniz diyeyim.
Şimdi G L M'de de yeni bir işlemimiz var. Hedefine gelecektir diye diyor. Yani hedefine kesin gelecek bence. Zaten hani göreceksiniz bakın. dört Haziran iki bin yirmi dört saat on bir. Bu videoyu sonradan izliyorsanız bir sonraki mumda hedefine gelip gelmediğini zaten göreceksiniz. Neden? Çünkü güvenli bir işlem. Bollinger Bandı'nın uzaklığı ne kadar? yüzde beş. Ama önümüzde bir direnç var yüzde üçlük bir noktada. Ha tamam. Gayet güzel. E, yakınlarımızda ilk yakın destek nerede? yüzde beş. Bizim hedefimiz ne? yüzde bir. E, buraya kadar zaten bu birim illa gelecek. Bakalım. Son böyle bir, kan, bir iki tane daha örnek vereyim gözümden. Mesela X R P. Bakın başarı oranı düşük. Neden? Videonun başında söylediğim gibi. Piyasa değeri çok yüksek. Piyasa değeri yüksek birimlerden biraz daha uzak durmayı tercih edebilirsiniz. Mesela şimdi yeni bir birim B B. Şimdi burada destek de yok, direnç de yok. Teknik analiz bilmiyorsanız uzak duracaksınız. Standart şartlarda şurası benim için bir destek. Uzaklığına bakıyorum. yüzde on yedi. Uzak durun bu işlemden. Ya da yüzde iki kaldıraç, şey yüzde iki bakiye falan gelin yani. Hadi buraya belki direncin desteğe dönüşümü diyebiliriz. Stop ne kadar? altı. yüzde beş bakiye sekiz x dokuz x girebilirsiniz. Ha. Tepe noktasına göre kar ne kadar? yüzde on bir. Orası ayrı bir durum. Mesela Kaspa değil, K N C. Mesela müthiş bir işlem örneği diyebilir miyiz? Diyemeyiz aslında. Alın size on numara bir işlem örneği. Düşüş gelmiş. Dibimizde destek direnç var. Yani short yönüne göre destek anlamına geliyor. Ne kadar? yüzde bir nokta seksen bir. Bollinger ne kadar? yüzde dört. Abi gir. on x yüzde on bakiye gir. Hedef neresi? yüzde bir nokta yetmiş dört. Hedefimize geliyor mu? Geliyor. Zaten patır patır üç dört mum içinde hedefine geliyor. Müthiş bir işlem örneği mesela bu. Bu zaten güzel yükselmiş. Mesela pardon. Şunu söyleyeceğim. Şu noktada Burası direnç. Destek dibimizde mi? Değil. Bollinger bandı yakın mı? Çok yakın. Yani fiyata göre yüzde dörtlük bir yakınlıkta. Dibimizde direnç mi var? Var. Abi bu işleme girmeyin. Direnç var yani. Ya direnci açtıktan sonra girin. İşte kapanış nerede? Hala direnç içinde. Hala direnç içinde. Bakın. Hedefine gelmiş. Yani indikatör yine konuşturmuş kalitesini. Ama ne olursa olsun buradan direnç yemiş. Uzun süre tutmamak gerekir. Bakın bir türlü aşamıyor buraya, gördünüz mü? Bakın direnç aşıldı. Destek aşıldı, özür diliyorum. Hedefimiz neresi bu fiyatlandırmaya göre? yüzde altı. İlk direnç noktamız yüzde altı. Ana hedefimiz neydi bizim? yüzde bir. Çok rahat gelecek. Yapıştır yüzde on, on x kaldıraç. Böyle alternatif bir şey var mı diye bakıyorum. Mesela şurada bir topumuz var. Şimdi bu işleme girilmeli mi? Videoyu durdurun, düşünün. Stop yüzde altı, Bollinger bandı yüzde beş. Ama dibimizde ilk destek noktası yüzde sıfır nokta elli. Burada bizim bir direncimiz var short yöne göre. Yani düşüş yönüne göre. Bu işleme girmiyoruz. Bakın. Zaten buraya gelmeden bile buradan hayvan gibi sorgulama alanı yapıyor kendisine. Burada stop oluyorsunuz. Çünkü neden? Aslında girdiğiniz noktadan itibaren yüzde ikilik bir zararınız var. Ama stabil şartlarda bu tarz hareketler olduğu durumda Bollinger Bandı'nın orta noktası düşüyor. Gibi gibi. Zaten otuz dakika oldu. Ee, her şey anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Yapmanız gereken tek şey göstergelerden bunu açıp yüzde bir dedektörü açıp kendi ayarınızı kendiniz bulmak. Ben bu ayarlarda kullanıyorum. dört saatlik ve günlük zaman diliminde kullanıyorum. Gerisi tamamen size kalmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar sizden ricam İndikatör Cenneti kanalına destekleyin. Yani burada kırk iki kişi izlemiş, dört kişi beğenmişti. Bizim Telegram grubumuz otuz kişi. Ya en azından bir on on beş beğeni olması gerekiyor. Değerli izleyenler. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.